Arda Turan'ın teknik direktörlüğünü yaptığı Shakhtar Donetsk tarihi bir karar aldı. Ukrayna temsilcisi, artık maçlarını Rusya Ligi'nde oynamak için lisans başvurularını yaptı. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş futbolu da vurdu. Ukrayna'nın köklü takımlarından Shakhtar Donetsk'in Ukrayna Ligi'nden ayrılacağı iddia edildi. Federasyondan onay çıktı. Sport Baza'da yer alan habere göre, teknik direktörlüğünü Arda Turan'ın yaptığı Ukrayna temsilcisi, lisans ve başvuru işlemlerini tamamladı. Rusya Futbol Federasyonu'ndan da Shakhtar'a onay çıktı. İkinci Ligden başlayacak. Shakhtar Donetsk'in, Rusya 2. Ligi Lig B grubu 1. Grupta mücadele edeceği ve iç saha maçlarını Kırım'da oynayacağı bildirildi. Rusya Kupası'na KATILMAYACAK, Shakhtar Donetsk, FIFA ve UEFA'nın Rusya'ya yönelik yaptırımları dolayısıyla Rusya Kupası'na katılmama kararı aldı. Kulüp, olası bir men kararının önüne geçmek için sadece ligde yer alacak. Gözler Arda Turan'ın vereceği kararda, öte yandan sezon başında Shakhtar'ın yolunu tutan ve Ukrayna Ligi'nde oynanan 8 haftada topladığı 17 puanla takımı liderlik koltuğunda bulunan teknik direktör Arda Turan'ın Rusya 2 Ligi'ne gitmeyi kabul edip etmeyeceği konusundaki kararı merak ediliyor.